Evet, Hatay Dörtyol'da mandalinin son faslındayız. Kesiyoruz. Allah bağışlamış, vermiş nimetini. Biz de bir hayır sahibi Müslümanlara, insanlara hayır hasenat ediyor, sadaka veriyor. Biz ona yardım ediyoruz Allah rızası için. Artık sezon sona erecek. Bu işlerde eldiven de giymek lazım. Ben şöyle gösterdim ama bunu tutaraktan yapmak gerekiyor. Sizlere örnek olsun diye gösteriyorum. Evet. Şuradan görüyorsunuz. Maşallah, maşallah. Evet. Maşallah diyelim. Geçmişine rahmet, yiyenlere afiyet olsun. Saygılar, hayırlı günler dileriz.